Bugün etkinliğimize katılanlara baktığımızda özellikle sivil toplum kuruluşu ve organizasyon şirketlerinden aramızda TÜBİFED Türkiye Bilişim Federasyonu, TÜYEFED Türkiye Yazılım Federasyonu, ETİS E-Ticaret İşveren Sendikası, ETİT E-Ticaret İşletmecileri Derneği, EDER E-Ticaret Altyapıcıları Derneği, GİV Genç İş Adamları Vakfı ve WordEF yöneticileri aramızda. Pazar yerlerine baktığımız zaman Trendyol, N on bir ve Exporgen yöneticileri aramızda. E-ticaret altyapı şirketlerine baktığımızda T-Soft, İKAS, Platin Market, Logi üç P L, Shopiverse, Etika, Dopigo baktığımızda Logitrans, C D E C, Oplog, Kargo Türk, Hepsijet, Gelal ve Aktarma Merkezi'nin yöneticileri yine aramızda. E-dönüşüm şirketlerine baktığımızda Uyumsoft ve Hızlı Bilişim yöneticileri aramızda. Ve öne çıkan markalara baktığımızda Beymen, Loft, Aydınlı Grup, Hediye Sepeti, Anı Yüzük, Tommy Life ve Alman şirketi olan Geri Weber yine yöneticileriyle aramızda. Ayrıca yö-, reklam yönetim şirketleri, influencer şirketleri, danışmanlık şirketleri, sektörün tüm bay-, paydaşlarını bugün tekrar burada bir araya getirdik. Özellikle belirteyim ki Elider'in ayrıştırıcı değil, bütünleyici tavrına bugün bir kez daha burada herkes şahit oluyor. Biz Elider'i kurarken hedefimiz neyse gerçekten hala aynı. Bizler her bir yönetim kurulu üyesi olarak sadece bayrak taşıyıcısıyız. Gelin hep birlikte bu ekosistemin gelişimine katkı sağlayalım. Bu vesileyle hala aramızda üye olmayan arkadaşlarımız varsa, şirketlerimiz varsa hemen çıkışta standımız var. Arkadaşlarımız burada üyeliklerinizi tamamlayarak sizleri gönderiyor olacak. Boğaz havasında güzel bir kahvaltı eşliğinde networking yaparken sektöre ışık tutacak konuları konuşacağımız etkinliğimize tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.